Olabilir, bir düşünce seçeneğidir ama yani bu işin, bu yapılan adına operasyon denilen tanınmış kişileri televizyonlarda gere gere bunlar işte kokain kullanıyorlar, bunlar şunu kullanıyorlar, bunu kullanıyor diye sergilemek çok yanlış, çok tehlikeli. Neden? Çünkü gençlik ne diyecek? Ya bütün meşhurlar uyuşturucu kullanıyor. Ha, bunu eğer uyuşturucuyla mücadele anlamında yapıyorsanız, ey bu işi yapanlar, siz kimsiniz bilmiyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Uyuşturucuyla böyle mücadele edilmez. Asıl bu işin köklerini kurutmak lazım. Eğitim yapacaksınız. Bu işin yanlış olduğunu okullarda anlatacaksınız. Televizyonlarda anlatacaksınız. Televizyonlarda uyuşturucu reklamı dolaylı olarak bilinçaltlarına yönelip reklam yapanlara, o tarz filmlere engel olacaksınız. Yapmanız gereken bu. Bilimlik olarak düşüneceksiniz ama aynı zamanda da baronların kökünü kurutacaksınız. Gelen ülkelerin getirilmesine engel olacaksınız. Büyük büyük gemilerle uyuşturucu ticareti yapanlar kim olursa olsun, başbakanın oğlu da olsa onun için gereğini yapacaksınız. Yoksa kullananları al getir, tutukla, bırak. Bu ne, böyle mi mücadele ediyorsun? Tam tersine siz reklam yapıyorsunuz. Öyle mücadele olur mu?